Vallahi bu Ethem komik herif.
Ay, ay bir de motora binmiş böyle ay Pembe abla.
Aa, anam şu meymuna bak.
Aa, şuna bak şuna.
Vallahi harbi hizmetçi gibi olmuş. Kız bize hizmet edecek görüyor musun ki?
Hakikaten de be. Havluyu nasıl dağıtmış omzuna?
Anam vallahi bak Fatoş gibi mırın kırın da etmiyor. İsteyerek hizmet ediyor. Anam yesinler Selim.
Buyur abla.
İstersen anam şu Fatoş'u boşa. Karı olaraktan sana şunu alayım. Vallahi ne dersin?
Ya gitme abla, dalga geçme ya.
Anam ne olacak be? Al işte. Al. İkisi de aynı güzellikte. Ha bu vallahi daha güzel. Ay dudaklara bak anam. Anam lokma gibi böyle vallahi böyle bir şey gibi yani. Biri öbüründen azıcık daha kıllı. Ama olsun, münasip yerlerini bir ağda çekeriz, her şey eşit olur. Aman aman yesinler seni.
Aşk olsun Pembe abla.
Ha bak, ha bak olmaz diyor.
Kırdın kalbimi vallahi, haberin olsun ha.
Ha, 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 ha. Bak bak vallahi kız neler söylüyor bu.
Aa, kız ana bak. İstemem diyor hayvan.
E o da haklı. Bu Selim'le kızım kim evlenmek ister değil mi?
Hı.
Kız ana çok akıllı hayvan be.
Meymun Bey, haydi canım git Pembe ablana bir bardak su kap da gel.
Heh.
Haydi. Getir de görsünler canım.
Ben getiririm abla.
İyi ki geldi vallahi.
Allah Allah.
Ah.
Selim dayımın hakikaten tahtaları eksik ha. Baksanıza maymunu kıskandı peşinden gitti ha.
Bak dur.
Anam geliyor, geliyor.
Abla benimkinden iç. Al şunu abla, al şunu.
Aman be git oradan. Leş gibi şeyi bardağa getirmiş ha. Vallahi maymun bile hayvan aklıyla akıl etmiş gitmiş temiz bardağa koymuş suyu. Anam su verenlerin çok olsun.
Ay Allah. Azıcık akıllı ol. Maymunla mı yarışırsın sen be?
Bırak Fatoş ha. Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Ah, çok şükür. Tut kızım şunu. Anam ver, ver, anam ver. Aha.
Hii, ay.
Ha, gördün mü maymunu? Ne kibardır. Ağzımı sileyim diye bana avlu verdi.
Dayı maymuna bak da kibarlık öğren azıcık be.
Anam ne istersem yapıyor. Vallahi maşallah sana. Ana yesinler seni. Meymun Bey. Anam ne yap? Kaşınıyor mu bu? Kaşınıyor vallahi. He? Ver canım, ver canım. Anam maşallah bu eller. Bak bak bak. Ne işe yarar anam sen dur. Bir deneyeceğim ha. Vallahi aklıma bir şey geldi şimdi. Ne güzel gazeteler de burada.
Kız ana ne yapıyorsun ya?
Bak şimdi. Bak. Bak şimdi.
Şimdi, bak şimdi, bak şimdi Meymun, anam oraya attım. Oradaki kağıtları al getir şey ablana, Pembe ablana. Topla canım, topla. Topluyor vallahi. Vallahi helal olsun topluyor. Bu Fatoş'tan da Selim'den de iyidir ha.
Kız kağıtlar niye toplantına?
Akşama göreceğim. Akşama.
Bu aralar sanki sana bir haller oldu. Tavırların çok değişti, bilmediğim bir şey mi var? Aklında ayrılık varsa bir ömür sevsen de yetmez seni sevmeye. Kolay mı benden kurtulmak, bilmediğim bir şey mi var?
Meymun.
Aklında ayrılık varsa akıllı ol, senin aklını alırım. Benim olmazsa Allah dediğimi yaparım. Akıllı ol, senin aklını alırım.
Kız Menekşe. Meymun senden güzel çalıyor kız vallahi.
Tövbe tövbe.
Allah dediğimi yaparım.
Ay bir günde benimle uğraşmasan rahat edemezsin ha.
Patronla konuşacağım anam. Menekşe'yi atalım, abu yerine bu maymunu alalım diyeceğim. Hem ucuz işçi vallahi, ucuz çalışıyor ha. <laughs> Bir muza bir muza çalışıyor.
Pembe, bu maymun nerede çıktı be? Evde mi beslersiniz bunu?
He, evde besleriz. Çok mu şaşırdın? Menekşe senin gibi bir maymunu evde besliyor diye kız şaşırıyor muyuz? Sen niye şaşırıyorsun?
Hop hop, biz maymun muyuz Pembe? Kendine gel. Ne yapar be? Ana, Allah Allah.
Ay çok tatlı.
Bu maymun da bana tak. Ha. Ana, ana tut abi tut, tut dışarıya be.
Ethem, bak akraban seni ziyarete gelmiş.
Hadi nerede, kim gelmiş?
Orada ya, maymun gelmiş. <laughs>
Çok komik.
Ne kızıyorsun ya? Akraban değil mi? O da sizin ormandan baba. En azından hemşerin.
Hakikaten ha. Ethem abiye de benziyor şipşak. Aa, şıp demiş burnundan düşmüş vallahi. <laughs>
Rıza, bozuşuruz ha.
Ya kızma Ethem abi. Ne var yani? Sevdiğimizden takılıyoruz sana. <laughs>
Aferin Pembe. Maymunu getirmekle çok iyi ettin.
Baksana müşteri bayıldı.
Bayıldı tabii anam. Çok maharetli hayvan valla. E sen de eşek değilsin. Azıcık zam yaparsın bize değil mi canım?
Ya sana elini veren kolunu alamıyor kardeşim. İkide bir zam istiyorsun sen de ya.
Anam boşuna istemiyoruz. Biraz sonra meymun gösteri yapacak. Az sonra.
Gösteri mi? Ne gösterisi?
Görürsün canım, az sonra bekle gör.
Oh, oh. Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına.
Çal, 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 çal.
Kelleyi verdik fırına, pişmedi kaldı yarına. Aman onu kelle, kelle, gel beni biraz yelle. Aman onu kelle, kelle, gel beni biraz yelle.
Anam görür müsünüz ha bak ne güzel oynar. Meymun. Canım git müşteriye bayıl git. Kız Fatoş nasıl bayılacağını göster şu meymuna.
Çal.
Oo, bak şöyle şöyle bayılacağım bak.
Vallahi çok maharetli ha. Yapıştır abim yapıştır.
Allah!
Abla çok güzel alatura olacak bu gece be.
Ben o parayı size bırakır mıyım? Meymunum topla o paraları topla canım. İyi topla, hiç koyma yerde.
Sen var ya
Kılı toparlak senden iyi ya.
Ana gitti paralar be.
Ben de toplayayım mı abla?
Sen beceremezsin şimdi, o hepsini toplar. Otur sen yerinde. Kurban olsun pembe ablan. Tut ulan şunu. Ver canım, ver, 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 ver. Ay canım benim, canım benim, aferin sana.
Allah gitti paralar be.
Kız nasıl toplar şuna bak lan.
Kız adi
Aman
Ne oluyor be? Bütün parayı topladın hayvana ya. Ayıp
Ya ne yapıyorsun Menekşe? Bırak
Bir kere de kavga etmeyin be kardeşim.
Ya Menekşe.
Canım topla
Şikayetçiyiz komiserim.
Şikayetçiyiz komiserim
Ya maymundan şikayetçiyiz komiserim ya.
Demek maymundan şikayetçisiniz ha?
Evet.
İftira komiserim iftira. Ah, ah şu mübareğe bak. Ah, su var dili yok anam.
Maymunlar karıştı komiserim. Biz o maymundan değil bu maymundan şikayetçiyiz. Yalan mı?
İftira atarlar komiserim ha.
Pembeden şikayetçiyiz komiserim.
Maymunu kaldırıp üstümüze saldırttı komiserim.
Ya şu halimize bak Allah aşkına komiserim. Şu halimize bak ya.
Sizin yaptığınız maymunluklar yetmiyormuş gibi şimdi de bu maymunun yaptığı maymunluklar mı çıktı ortaya? Nereden çıktı bu maymun?
Kendileri pembenin muhterem dedesi olurlar komiserim. Pembe maymundan geldi bilmiyor musunuz?
Hiç olmazsa ben kalkıp gelmişim. Sen gelememişsin, maymun olarak kalmışsın.
Hadi be!
Sana dur
Hadi bırak!
Susun be! Pembe, bak komşuların senden şikayetçi.
Heh.
Ne diyorsun?
Ne diyeceğim, Allah'ından bulsunlar komiserim. Gerçekten de bak, kavgayı onlar başlattılar. Bana inanmıyorsan ama bu maymuna sor. Şeye şahit konuş yani maymuncum konuş bak. Bak. Ha, bak bak bak. Ha işte gördün.
Görmedim. Duymadım. Konuşmadım. Pembe, maymun bile sana şahitlik yapmıyor bak.
Canım.
Hemen sattı seni abla. İşte sen bir maymuna kardeşini tercih edersen maymun da böyle yarı yolda bırakır seni işte.
Hadi git işine. Maymunla yarışıyor. Ben ne yapayım?
Ya Pembe abla maymunu öğretmiş. Bütün alaturaları topladı komiserim ya.
He.
Her seferinde bir üç kağıt yapıyor. Bu garibanlara 5 kuruş alatura bırakmıyor komiserim. Şikayetçiler. Hepsi şikayetçi.
Lan sana ne oluyor? Sen onların mısın ulan?
Avukatıyım, evet.
Durun be.
Ya kız ana dur.
Yeter be yeter! Kesin! Yoksa hepinizi nezarete atarım. Aslında bu durumda sizi hayvanat bahçesine atmak daha doğru ya.
Çok doğru. Muharrem'i ayı kafasına bağlayın. Aradaki farkı kimse anlamaz komiserim.
Tövbe.
Tövbe tövbe.
Yeter artık! Salih!
Buyurun komiserim.
At bunları dışarı.
Baş üstüne komiserim.
Gidiyoruz anam, gidiyoruz.
Hadi.
Meymun, haydi canım. Komiser babaya bir öpücük ver canım. Ha, aferin oğlum sana. Ha.
Ne vuruyorsun be?
Yürü ulan.
Tamam abi.